Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar, ben Berkay. Arkadaşlar bu yeni aracımız B M W beş yirmi i G otuz kasa. Gördüğünüz gibi aracımız şu an orijinal. Aracımıza jant lastik yapacağız. M dönüşüm yapacağız. Bu araçta güzel bir değişim yapacağız arkadaşlar. Ayrıyeten yazılım yaptırmayı düşünüyorum. Aracı yeni aldım. Gördüğünüz gibi jant lastiğimizi aldık. Üstündeki jant lastiğimiz on sekiz inç arkadaşlar. Kasaya gerçekten çok ufak geliyor. O yüzden şöyle yirmi inç bir jant lastik aldık. Ayrıyeten M tamponlarımızı aldık. Tamponlarımız şu an boyada. Burada spor yaylarımız var. Bunlar da takılacak arkadaşlar. Onun altında M Sport panjurumuz var, böbreğimiz var. Gördüğünüz gibi aldığımız jant lastikler şu şekilde yirmi inç. Size lastik ebatlarını da söyleyeyim arkadaşlar. Arka lastiklerimiz iki yüz yetmiş beş otuz yirmi. Şu şekilde yakınlaştırıp göstereyim. Ön lastiklerimiz de şu şekilde göstermek gerekirse iki yüz kırk beş otuz beş yirmi. Ön lastiklerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Aracımızda güzel bir değişim yapacağız. Tamponlar değişecek, jant lastiğimiz değişecek. Gördüğünüz gibi şu anki hali bu. Ayrıyeten bir iki yüz elli iki yüz seksen beygire çıkarmayı düşünüyoruz. Bir yazılım yaptırmayı düşünüyoruz arkadaşlar araca. Şimdiki yeni projemiz bu. Çekmemi istediğiniz diğer videoları yorum kısmında belirtirseniz sizler için de o videoları çekerim. Spor yaylarımız üç santim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üstündeki jant lastik gerçekten çok ufak kalıyor bu kasaya. Aracımızla ilgili güzel bir değişim olacak. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Çekmemi istediğiniz videoları yorum kısmında belirtirseniz, ayrıyeten videoyu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. O videoları da sizler için çekeceğim. Beklemede kalın. İyi seyirler.